Koydum nokta belki son.
Ya benim şarkı seçimim de çok kötü. 2 dakika bir muhteşem tatlı 5 girişi yapayım dedim. YBC diş şarkısını seçmişim ya. Allah Allah. Neyse. Dinlesek mi biraz şarkıyı?
Haykıracağına al bir ton. Gibi gelir sana belki de aynı ton. Göreceğim kazancınızı bu sezon. Ders ders olmuş
Yani oynayacak. Sonrasını ilk kere burası kalmayacak.
Para için oynayan dostlarıma selamlar.
Neyse. Bu şarkıyı
Şarkı sizi derleyecek. Paranız kalmayacak.
Oynayacak. Siz de pes oynayacak. Bu arada şarkı sözlere bak. Ama şimdi şarkının söylesin. Muhteşem tatlı 5. Evet. Arkadaşlar ben bir kere bu videoyu çekmiştim ama YouTube'a koymadım. Ondan sonra video bitti gitti. Yeni tatlımız çay, şekerli çay içelim. Arkadaşlar bu arada muhteşem tatlı 4 şeyini beğendiyseniz, muhteşem tatlı 4'ü beğendiyseniz oradaki efektleri falan, buraya da oradaki ısırma montajından, ekmeği ısırma montajından koyarım. İsterseniz oraya koyayım. Az önce çayı içtim ama hiçbir tepki vermedim. O yüzden sayılmaz. Şu saniyeden itibaren şey koyalım. Izgara, müzikli ızgara. Ben gece onu yapıldığında çok beğenmiştim. Bu saniyeden itibaren koyalım. Bir diyeceğim ve efekt başlasın. 3, 2, 1. Güzel, güzel. Şimdi ekmeğimizden tadalım. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar. İkisi de güzel olmuş. Ama ne yediğimi, ne yaptığımı göstermedim. İlk başta bir ekmeğe fıstık ezmesi sürdüm. Üstüne çilek reçelini sütlerini damlattım. Üstüne bir tane çilek reçeli tanesi koydum. Çay da normal açık şekerli çay işte. Efektlerle ekrana yansıtmış olmaları lazım. Az önceki efekti arkadaşlar beğendiniz mi beğenmediniz mi? Yorumlar kısmına yazın. Açıklama kısmına bakın gibi oldu. <laughs> Yorumlar kısmına yazın. Tattığım efekti beğendiniz mi beğenmediniz mi diye. Eğer beğendiyseniz yani daha farklı efektler de bulmaya çalışırım ama genellikle muhteşem tatlılarda onu kullanacağım. İşte öyle arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hatta dur. Ve pil oraya yazısı çıktı. Hatta şurada kalpler yazın. Şurada şöyle. Şu an kalpler yağıyor. Görmeniz lazım şurada. Kalpler böyle böyle düşüyor. İşte arkadaşlar. Bu kadar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar, videonun sonunda aklıma geldi. Kanala abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.